Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft animasyonları izleyeceğiz. Yani bu ama başka bir, yani nasıl anlatsam, dondurmacı var ya, Ice Cream. Altıda gelecek işte, on yedisinde. on gün kaldı. Ice Cream'le Monster School'un hani Minecraft animasyonları. Minecraft ne oluyor lan? Minecraft'ta Ice Cream Rod gelecek. Bir işte bir canavar okulu var. Onun animasyonlarını izleyeceğiz ve yirmi üç abone olmuşuz arkadaşlar. on dokuzdan nasıl dört abone daha hızlı hızlı oldum anlamadım. Hepinize çok teşekkür ederim. yirmi aboneye özel Minecraft gelecekti. Onu hızlı hızlı olduğumuz için atamadım. Ama onu da atacağım ve şimdi animasyona başlayalım. <laughs> Dondurma istiyor herhalde. Hepsi sıcaktan ölmüş. Şuna bak. Aa. O ne? Bunlar da çakma yapıyor. Coca-Cola istiyorlar. Ve Ice Cream'in arabası da çok değişik. Dondurmacı çok, maskesi çok gerçekçi bu arada. Şuna bak. Tipe bak. Ice Cream. Bir Ice Cream. Dondurma. Al sana dondurma. Teacher. Herkes kalktı ya. Yürü git diyorlar gibi. Sanki cesaretle gidiyoruz da sanki iskelet. <laughs> Ana. Dondurma. Ya klasik rol işte ya. Ne yapacağım? Uyandı çok şükür, iskelet nerede falan diyor herhalde. Ne, gelin bakın dedi. Wither iskelet. İki saat. Aha. Slime'ı göremez. Slime karıncadan karınca kadar. O kadar da değil. Çilekli dondurma istiyorum. Oha lan, parayı verdi dondurmadı.
Ama Rod'un kendi anonsu bu, bedava dondurma satıyor gibi ama çocuklar donduruyor. <laughs> İkinci animasyon da var bunun. Onu da izleyeceğiz. Devamı yani. Oha, kılıç aldı. Artistik yapacağız burada. Rod yer mi? Bakacağız. Kılıcı yere attı. Artistik hareketler. Oo, tekme tekme oo. E bu kadar çekme gerek yok. Oha, atladı. Çıkmıyor. Çık. Ara. Kılıcı attı.
I'm going to kill some kids today, looking for the chubby ones.
Yok artık. İçeri giriyor. Yok artık. Sen de. Hayır.
I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Saklan. O, orada görür ki Enderman. Görünür orada. Bunu Minecraft'ta ben de yapabilirim. O masayı.
Oh, hello.
Allah, sınıfın içinde. Abi oraya saklanılmaz ki ya. Görmedi ikisini. Zombi ile Wither iskeleti görmedi. Herkes öldü. Herkes dondurdu. Tek ikisi kaldı abi. Çok heyecanlı. Emergency. Ne? Acil durum mu ne? Oo, kılıç çıktı. Bir dakika, şu an çok heyecanlandım. Ne olacak? Kılıçları aldılar. Oğlum orada nasıl içeri küçükler.
Kids today, I'm looking for the chubby ones.
Oha, Rod sinirlendi. Onun da dondurma kılıcını çıkarttı. Zombi. Hadi be. Hadi zombi. Hadi. Oha, çok kötü şey vuruyor ha zombi. Zombi yer. Yardım gerek. Oha, Rod ne yapıyor lan? Oha, özel güç kullandı. Hayır. Bir de iskelet yapabilirsin. Kafasına vuracak, uçacak herhalde. Uçtu Rod. iki seksen uçtu.
Abi yenilirsem var ya çok üzülürüm şu an. Hadi. O. Böyle Adana'ya kadar sürükleyecek sanıyorum ha. Aha kılıç gitti. Bu yemez yemez. Oha. Bu ne lan, bu tarih kılıcı mı oğlum? Ne yazıyor? Oha, Rod'u yendi. Bir kılıçla Rod'u yendi. Ana hepsi donmuş. Bak bak. <laughs> Neydi o canavarın adı? Beyazların elinde daha şey var. Ghost. Ghost işte onun elinde daha dondurma var. Mutlu son. Şimdi ikinci animasyonuna geçiyoruz. Şimdi bu başka animasyon. Biz dondurmacılarını izleyeceğiz. Evet, ikinci animasyon. Şimdi bu bir hatırlatıyor. <coughs> Burada hastayım arkadaşlar. Sesim o yüzden kötü böyle. Öksürüyorum. Rod geri doğdu. Oha. Yanlış yere mi yolladı lan bu? Oha! Yok artık. Rod ne yapıyor? Abi çok iyi. İskeleti direkt yedi. Bir dondursa. Oha, ne yapıyorsun Herobrine? Herobrine uçtu. Ne oluyor? Herkes dondu lan. Gidiyor. Aa. Arabayı da çaktı. Abi. Aa, iskelet. Yok iskelet. Bir iskelet kaldı. Zombi. Ve zombi iskelet. Oha, plan kurmaya gidiyorlar. Abi aksiyon bir şey olacak gibi yine ama. Ya vurdun öyle açıldı yani. Eskimiş. Oo. Tankla mı dalacaksınız abi adama? Adam değil ki. Dondurmacı Rod. Abi üçüncüsü varsa var ya efsane, çok iyi izlerim. Çünkü çok sardı beni. Ya havaya girdi abi, havalara girdi. Bir tankı var diyebilirim şey. Çocuklar <laughs> yakalıyor çocuklar. Şuna bak çocuklarında. Ya terbiyesiz Rod ya. Terbiyesiz Rod ya.
Terbiyesiz. Ateş. Allah bir vurdu adam uçtu. İşlemiyor. Daha mı güçlü işledi? Aha, özel özel vuruş. Ulti. Onu bile yuttu yani, düşün. Enerji, enerji olur o da. Ama onu da yedi ya. İnin, terk edin arabayı. Ne yapıyorum lan? Öldü. Rod öldü. Abi tank o kadar. Ha, gitmeyin gitmeyin diyor. O niye gidiyorsunuz zaten? Al işte. Yine gitti hepsi. Yine Wither İskeletle Rod kaldı. Ne varsa zaten Wither İskelette var. Her şeyi o yapıyor. Ne yapıyor değil? Oha. Zırh giydi. Efsane güçlü oldu. Hadi be. Uf. Güç gibi. Oğlum biz de Minecraft'ta böyle bir şey yapak mı lan, böyle bir şehir? Yaparız. Dekorasyon. Oğlum. Bu kadar da artistler de yani. Rodi ile seni yiyebilme şansı var. Tek kafası mı ya bulamıyor gerçekten? Abi işi dondurmaya yansıttı. Oğlum onun maskesi falan yok mu lan, öyle tek kötü görünüyor. Yani iskelete böyle bir şey yakışmadı. Aha. E, yendi bitti. Aha hepsini çıkarttı. <laughs> E çocuklar niye çıkmadı çocuk? <laughs> Havalar aha. Rod uyandı. Küçük haliyle. Ne yapıyorsun? Oğlum böyle dalma adama. Lan dur, ne oldu? Oha! Ben bunu bekliyordum işte ya.
Abi ben bunu bekliyordum. Yemin. Of! Detaya bak. Detay buldum vallahi, detay buldum. Detay buldum. Bak bak dur bekle. İki tane Rod var arkadaşlar. Bakın. Bakın. Şu an görüyorsunuz on iki dakikalık yer. Bak. Bak. Herobrine'in kafasının üstünde bir Rod daha var. Bye bye. Ve çok güzeldi ya. Ananı yok, bu başka bir şey. İşte neyse, bu videomuz bu kadarlık olsun. Böyle şeylerin gelmesini istiyorsanız videolara kadar abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.